Selamünaleyküm ağalar. İyisinizdir inşallah. Keyifler nasıl? Yerinde mi? Orta Doğu'nun ve Balkanların en ateşli kanalına hoş geldiniz. Haset Besi Çiftliği bin dokuz yüz elliden beri faaliyet gösteren, yaklaşık elli senedir kapalı beside, son yirmi senedir de açık beside hayvancılığa devam etmekte. Millet yeter artık diyor. <laughs> İnternetimiz kalmadı. Her gün iki tane video, bir tane video kaçırıyoruz konuları diyor. Bundan sonra üç günde bir, dört günde bir video atmaya çalışayım. Ee, konular iyice hazmedilsin. Zaten yeni hayvanlar geldiği zaman böyle sohbet amaçlı videolar az gelecek. Böyle hangi hayvancılık para kazandırır, bu ne olur, şu ne olur. Onlar artık daha az gelecek. Asıl konumuz yeni hayvanların hem rasyonu olsun, hem sağlık konusu olsun, hem de ne yedikleri olsun. Onlar hakkında videolar gelecek. Bu hayvanlardaki bizim besicilerin biraz yanlış yaptığı nokta şu. E, samanı çok fazla veriyor. Hayvan başı dört kilo, beş kilo saman veren çiftlikler var. Bunu sadece besiyemi saman artı değil, bunun yanında sılaj saman, besiyemi, arpa, mısır olsun. Hayvan doymuyor. E, hayvan erken bitiriyor deniliyor. Bizim burada geviş getirmedeki en büyük sıkıntı yaratacak ürün bu yemin içinde samandır. Samanın selüloz oranı çok fazla. Özellikle de böyle toz saman, pres saman bunu veren çiftliklerde geviş getirme daha da zorlaşıyor. Küçük dana alırsanız, küçük hayvan getirirseniz, özellikle samanınız toz ise, pres saman ise, bir de küçük hayvan getirirseniz mide tıkanmasına yol açıyor. Bu presli saman, toz saman işte mide tıkanmasına yol açıyor. O da hayvanın ölümü deme. Ya gidip mezmaneden e, işkembe suyu alacaksınız. Kesilen hayvanların hemen işkembe suyu alacaksınız. Ya da rumen düzenleyici tozlar var. Veteriner hekimlerin sattığı. Ee, B vitamini ağırlıklı tozlar var. Onlar da çok bir işe yaramıyor. Genellikle bizim halkın bildiği zeytinyağı içirme, zeytinyağının içine yumurta kırıp içirme. Ee, onu deniyorlar. Karbonatmış neymiş onlarla yapılıyor. Onlar da çok iş yapmıyor. Ee, idrar açamıyor. Büyük idrar yapamıyor genellikle bu toz saman mide durmasında.
Hayvan idrarını yapamıyor. Bir şey de yiyemiyor. Günlük eriyor, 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 eriyor. En sonunda hayvana kıyamayanlar ahırında öldürüyor. Hayvana biraz e, artık yapacak bir şey yok diyenler de mezbaneye götürüyor. Ben mezbaneye götürüyorum. Midesi duran hayvanı çalıştırmak kolay değil. Ben mezbaneye götürüyordum o hayvanları. Yani günlük kilo vereceğine diyorum, en azından kesilsin. Diğer bir sıkıntılı nokta, söylediğim gibi toz saman, pres samanda küçük hayvan almayın. Samanınız balya samanı ise sıkıntı yok. Balya samanında hayvan daha fazla geviş getirir. Mide daha rahat olur. Ama toz samanı dört beş kilo veren çiftliklerde hep mide sorunu gördüm ben. Hayvanların midesi çalışmıyor, midesi duruyor. Sıkıntılı vaziyetler. Bundan sonra yeni gelecek hayvanların hem yemi olsun hem sağlık problemi olsun, onları atmaya çalışacağım. Bu videoda kısa olsun. Bilgilendirme amaçlı yine sağlık problemlerini de ele alacağım. Soran arkadaşlar var. Veteriner misin? Yok, veteriner değilim. Ee, şu Zootex ismi ne var? Bunların yemin hazır. O musun? Yok, o da değilim. Yani artık zamanla öğrenme, yani diploma bir yere kadar, o okulda öğretilenler bir yere kadar, ondan sonra tecrübe gerekiyor. Sahada çalışmayan veteriner hekim e, gelip de burada hani benimki gibi, babam gibi bilgisi olmaz. Onu söyleyeyim. Yani diploması yok diye bir şey de önerme diyenler yanlış düşünüyor. Mesela şu hayvanı ele aldık gittik, bak. Hayvan gübresi yiyor hayvan. Bak yani yem yemiyor, bildiğin aynı orada yem yemiş gibi gübre yiyor, görüyorsunuz değil mi? O neyden kaynaklanıyor? Vitamin mineral eksikliğinden. Vitamin minerali eksik hayvanın yemden alamadığını gidip başkalarının şeyinden almaya çalışıyor. O da hayvanı hasta eder. Bu tip hayvanlar çıkıyor. Yani illa mesela şu hayvanda üç yüz altmış kilo et var. O arkadaki o işte pislik yiyen hayvanda iki yüz on iki yüz on beş kilo eti var. Çıkıyor böyle hayvanlar, denk gelir. Her zaman denk gelir. Yani hepsini şu kiloyla bu kiloyla kestireyim deme imkanınız yok maalesef. Gelir. <clears throat> Toz samanı göstereyim ben size. Ee, ben bu şu çok oluyor. Şundan suyunu ben kapatayım.
Toz saman partikülü küçük. Yani hayvan kendisi parçalamıyor ağzında. Direkt zaten parçalanmış. Mesela bak, küçük. Bunu da midenin suyuyla buluştuğu an bu saman mideye çöküyor. Hayvan geviş getirmekte zorlanıyor. O da mide durmasına yol açıyor. Çok uzatmayayım. Tekrardan görüşürüz. Allah'a emanet siz. Kendinize iyi bakın. Yeni hayvanların videolarını çekmeye başlayayım yavaş yavaş. Kendinize iyi bakın alır. Görüşürüz.